Evet, bir kez daha Rabia Gelin'in modern mutfağındayız. Gri mutfak dolaplarını dümdüz beyaz bir tezgah ve siyah ankastre takımı ile birleştirerek çok zarif bir hava yaratan gelinimiz, görüşmeyeli pek bir değişiklik yapmamış mutfağında. Tül perde yerine siyah bir jaluzi kullanmayı tercih eden Rabia Gelin, yemek masasında da seçimini ahşaptan yana yapmış. Aksesuarlarla süslü kahve köşesi, mutfağın genel havasını tamamlayan halısı ve yine iddialı pirinç avizesiyle oldukça şık bir mutfağı var gelinimizin. Bakalım Rabia Gelin'in rakipleri de bizimle aynı fikirdeler mi?
Kızlar, mutfağıma hoş geldiniz. Yorumlarınızı bekliyorum.
Hoş bulduk.
Önce ben başlayayım o zaman.
Başla.
Benim evimde kendince bir şeyler söylemeye çalıştın ama hepsi boştu. Tezgahımda bir sürü şeylerin dolu olduğunu söyledin. Onlar benim küçük ev aletlerim ve mutfağımda ben onları kullanıyorum. Onları giyinme dolabıma koyamazdım. Görüyorum ki sergiye geldim mutfağında. Sen de her yere koymuşsun küçük ev aletlerini.
Ben senin küçük ev aletlerini eleştirmedim.
Söyledin, söyledin.
Yanılıyorsun. Ben senin plastik kaşıklığını eleştirdim. Bunun burada ne işi?
Tezgahının çok dolu olduğunu söyledin.
Tamam. Teneke ekmekliğini eleştirdim.
Görüyorum ki sende de.
Yağdanlığını eleştirdim. Benim sadece ortada küçük ev aletlerim var. Başka hiç gereksiz bir şey yok.
Bende de aynıları vardı.
Sen de sadece küçük ev aletleri mi vardı?
Hepsi çoğu gereksiz. Küçük ev aletlerim vardı. Evet, yağdanlığım da var.
Bir sürü kalabalık vardı.
Ben onları mutfağımda kullanıyorum. Sende de dolu sergiye gelmiş gibiyim.
İyi seyirler o zaman.
Ben de devam edeyim o zaman. Mutfak dolaplarını beğendim. Çok güzel. Siyah seçmişsin ankastreni. Çok yakışmış. Halını sevdim. Yalnız masan ne alaka buraya? Yani
Ahşap ya orası da. Yine sıcaklığı kullanmak istedim.
ya yok olmamış. Masa krem olmalıydı. Krem olsaydı yine ayakları okey. Siyah olabilirdi veya gri olabilirdi dolap renginde. Dolabın altı yine gri. Ona da okey ama üstündeki ahşap yani çok gereksiz olmuş. Biraz daha böyle sade olabilirdi. Raftaki işte kahve, şekeri vesaire onları anlıyorum. Okey, güzel de gitmiş ama bardaklar veya o yukarıdaki yapay çiçek yordu beni. O saat yordu beni. Çok daha uyumlu, mutfağınla uyumlu işte bardaklar veya işte objeler seçebilirdin.
Obje.
Söyleyeceklerim bu kadar. Bir de masanın fiyatı neydi?
Masa 2500'dü. Sandalyeleri ayrı almıştım. Onlar da 1500 gibi bir şeydi sanırım.
Teşekkür ederim.
Bu arada benim de jalüzime çok takmıştın. En azından benim mutfağım kremdi ve rengini kahve tonlarında kullandım.
Ben takma...
Seninki de ofiste kullanılan şeylere benziyor.
Seninkisi hiç olmamıştı. Bu jaluzi tam buranın jaluzisi. Aksini iddia edemezsin yani.
Fiyatını öğrenebilir miyim?
2500 lira yaptırmıştım onu.
Şimdi ben bir şey söylemek istiyorum. Dolapların çok güzel.
Teşekkür ederim.
Porselen tezgah kullanmışsın, bayıldım.
Teşekkür ederim.
Fakat bu kadar genişlikte ve bu kadar güzel dolabı asla değerlendirmeyi bilememişsin. Tezgahın kocaman, Gayet güzel yerin var ama çok boş bırakmışsın. Farklı bir şeyler isterdim. Masanı asla beğenemedim. Sandalyelerin sanki böyle bir bahçe ya da çok spor mutfak sandalyesi. Burası çok güzel modernken bu bölümde, kahve bölümünde çok spor yapmışsın. Çok alakasız oldu.
O konuda haklı olabilirsin ama ben ahşabın odayı ısıttığını düşünüyorum ya.
O zaman keşke öyle yapsaydın.
O yüzden ahşap kullanmak istedim.
Şimdi iki tür, bak şimdi ben sana bir şey diyeyim mi?
Biraz daha koyu ahşap kullansaydım belki.
Avizen. Evet, avizen çok güzel ama buranın avizesi değil.
Teşekkür ederim.
Bu bir salonda yemek masasının üstüne gelecek bir avize.
Evet, normalde öyle muhtemelen.
Evet, bu ağır bir şey. Orası çok spor, burası modern. Masa felaket, gerçekten felaket. Kahve köşendeki saat kesinlikle olmamış. O bir çalışma odasında bir masanın üstünde kullanılabilecek bir saat.
Saçta değiliz şu an. Tamam evet, o yani olmayabilirdi tabii.
Yani dekor olarak koyulmuş ama olmamış. Ya güzelim mutfağı nasıl bu hale getirdin Rabia?
Bu arada ben mutfak dolaplarını kaça yaptırdığını öğrenebilir miyim?
Ya yalan olmasın hatırlamıyorum ama 70 bin gibi bir şeydi
Yani
Vardı.
geçen sene.
doğrudur şu,
Hı hı.
Aynen.
eğer yakın bir zamanda yaptırdıysan hemen hemen o fiyat.
Aynen bir buçuk sene önce falan yani. Çok yalan olmasam öyle bir şey.
Anladım.
Evet.
Mutfağı çok kötü değildi. Fakat güzelleştirmeye çalışayım derken iyice kötüleştirmiş.
Mutfağımı kıskandığınız için konuşuyorsunuz işte.
Bize kombinden bahsetmiştin ama evine geldiğimde kombinlerinin yerde olduğunu görüyorum. Bu avize mutfağı hiç olmamış.
Sen kombinlesene şeyle, kendi evindeki ampullerle kombinlesene.
Hiç olmamış. Hiç olmamış. Hiç olmamış.
Yani ben bir şey demiyorum. Zaten izleyenler neyin olup neyin olmadığını görüyor. Sen şu anda şey, sığınmıyorum da.
Ya sürekli bu lafın arkasına sığınmayın. Yok izleyenler beni görüyor. Yok benim evimi çok beğendiler.
Sana bir şey söyleyebilir miyim?
Çok kötü.
Sen burayı çok beğendin. Hani ben şu anda şey, bir lafımı kesme.
Çok hiç de beğenmedim. Hiç de beğenmedim.
Çünkü bu muhabbet olmuştu.
Ya sürekli bu kelimenin arkasına sığınıyor.
Sen benim yayınımı izlemiştin ve mutfağın çok güzel falan yapmıştın. Oralara girmiyorum. Kamera arkasını konuşmayacağım.
Ben mutfak dolaplarını evet beğendim ama bizim yani amacımız kombinleyip dekorlarını yorumlamak.
Tamam. Yok girmeyeceğim. Ben bir şey söyleyeceğim. Çirkinleşmek istemiyorum. Gerçekten hani yapmadım bütün hafta boyunca.
Öylesiniz. Öylesiniz.
Çirkinleşmedim. Bugün de inmeyeceğim. Sadece şunu söylemek istiyorum.
Sen ses.
Şu anda yaptığın şey şu, yani ben çok farkındayım her şeyin zaten. Salak bir insan değilim. Düşük puanlarının arkasına sığdırabilecek yorumlar yapmaya çalışıyorsun. Ama olmuyor. Yani hani bunu yapma. Çok belli oluyor. Bu çok görünüyor. Yani düşük puan vereceğim. Dur dur bir şeyleri kötüleyeyim de arkasına sığınırım yapmaya çalışıyorsun ama aşırı belli oluyor bunu yaptın.
Yo.
Bunu yapma.
Ben de herkes gibi yorum yapıyorum.
Bunu yapma.
Niye bana takıldın ki?
Ama yaptığın yorumlar saçma.
Niye bana takılı? Neresi saçma?
Şuna takıldım yani.
Ya gayet de takılırım. Çok basit durmuş.
Ya bu masanın üstünde olmamış.
Tamam.
Hiç olmamış.
Bunu bir balkon masasına koysan güzel olabilirdi.
Hayır yani bana aynı şeyleri söyledin söyledin geldin kendi mutfağında da aynı.
Aynı şey değil ama. Sana söylediğim şeyle aynı şey değil.
Neymiş ben marka diye sergilemek istedim.
Kızlar bir şey sormak istiyorum.
Benim evimde de benim lafımı kesme.
Ben bir dakika.
Benim tezgahımda da küçük ev aletlerim vardı.
Ben kesmiyorum seni. Küçük ev aletlerine laf etmedim ben senin.
Ne farkı var? Söyledin. Hepiniz söylediniz. Sizin evleriniz de aynıydı. Hepiniz aynısınız.
Benimkiler güzel duruyor. Ne diyeyim yani şimdi sana.
Arkadaşım bir de ben son olarak avizeyle halının fiyatını öğrenebilir miyim?
Avize 2500 lira, halı da 1500 lira gibi bir şeydi.
Beyaz eşyaların.
Beyaz eşyalarımda
Aa, onlara çok para vermiştir. Markaya sergilemiş.
hepsini 20 bin liraya aldım. Beyaz eşyalarımın hepsini 20 bin liraya aldım.
Evet.
Evet kızlar, bitti mi yorumlarınız?
Bitti ses.
Bitti.
Rabia, haftanın oyununda iddialı mısın?
Yani işte <laughs> bilmiyorum, çok da değilim sanki ya.
Bakalım haftanın ödüllü oyununu Gülsüm Gelin mi yoksa Rabia Gelin mi kazanacak? Hadi gidip görelim.
Hadi bakalım.
Mutfağın dolaplarını sevdim. Gerçekten güzel duruyordu. Onun dışında yorum yapabilecek bir şey bulamadım ve sadece fiyat aldım.